Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Trabzonspor maçındayız. Ligin ikinci haftası. Galatasaray kendi evinde. Biliyorsunuz ilk haftada Kayserispor'la berabere kalmıştı. Galatasaray Trabzonspor'da lige güzel bir açılış yapmıştı Antalyaspor maçı ile. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk kardeşim.
Bu arada yorumlarda da soruyorsunuz, abimin ayağı biraz daha iyi.
Evet, iyi iyi. Teşekkür, teşekkür ederim arkadaşlar.
Biraz daha iyi.
Birazcık da sesim kısık. Sanırım bu mevsim geçişlerinde sıcak çok, hasta olmaya müsaitiz. Evet, kes sözünü söyle.
Arkadaşlar maça geçmeden önce size tişörtten biraz bahsetmek istiyorum. Ayrıca de şey, tişörtten bahsettikten sonra da, hatta tişörtten bahsetmeden önce söyleyeyim. Tişörtümüzü alan kişiler, abilerim olur, ablalarım olur, hiç fark etmez. Instagram'dan bize ulaşırlarsa, hani üstünde giydik, giydikleri fotoğrafları bize atarlarsa onu öne çıkanlara ben ekleyeceğim. Şimdiden haber etmek istedim. Tişört arkadaşlar zaten videolarda hep anlattık. Özel video da çektik. Shopier'den bulabilirsiniz tişörtleri. Sadece Fenerbahçe tişörtü yok. Bunu soranlar oluyor bazen. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray taraftar tişörtü. Ayrıyeten de gündelik hayatta giyebileceğiniz tişörtler de var. Gidip Shopier'den bakabilirsiniz. Ayrıyeten benim takıldığım bir konu da var. Instagram'dan da takip edin. Instagram orada az gözüküyor. Kötü oluyor biraz.
Üzeri, üzerimizdeki tişörtler de arkadaşlar Atakan'ın kendi tasarımları. Bir sürü tasarımlar var. Ulaşabilirsiniz. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Bir de Instagram'ı takip edin arkadaşlar.
Başka? Evet ya, Instagram'da var.
Fanatik, Fanatik iki kardeş Store diyor.
S birleşik.
Store. Orada zaten var. Takip edin. Morali bozuluyor.
Ya bakıyorlar, takip etmeyince biraz kötü oluyor.
Evet. Başka?
Başka bir Zaha sakat Galatasaray'da.
Ha.
Yine sakatlanmış.
Zaha sakat ama full kadro.
Onun dışında Barış Alper.
Oo, stada bak. Stat full.
Evet, stat full.
Trabzon, Trabzon da fulllemiş. Evet.
Full, stat full. Deplasman da full, iç saha da full. Güzel ya, zevkli maç olsun.
Aynen öyle.
Zaten bizim arkadaşlar artık abimle beraber temennimiz hakemleri konuşmayacağımız, tamamen futbolun sahada oynanmasını istediğimiz maçlar oldu artık. Geçen sezondan beridir bunu söylüyoruz. Geçen sezondan beri çok da değişen bir şey yok açıkçası.
Aynen öyle.
İnşallah bu sezon artık farklı olur. Hazır ligimizin adı da değişti. Trendyol Süper Lig oldu artık.
Trendyol bizi gör.
Umarım artık bir farklılık olur diyerekten yavaştan maça geçiyoruz.
Maçta da dediğimiz gibi son anlara geldik. Ee, başlama vuruşuyla birlikte başlayacak. Şimdiden arkadaşlar iyi seyirler. Atakan, Trabzon'un santra atışıyla maç başlayacak.
Başlayacak.
Ne diyorsun?
Ne diyorum? Galatasaray'da eksik aslında yok. Yine tam kadro. Orta saha üçlüsü de aynı. Aa, Zaniolo gitti.
Evet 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 Zaniolo gitti be.
Gitti. Gitti. Aston Villa'ya gitti.
Başladı.
Başladı.
Evet, Aston Villa'ya gitti. Ben Galatasaray'da Güzel bir transfer daha bekliyorum.
Ziyech diyorlar işte.
Olabilir.
Neyse gelsin videosunu da çekeriz.
Olabilir. Abi stada bak. Bahsettiğimiz bu. Sonra diyorlar ki niye kıyaslama yapıyorsunuz? E yapıyoruz. Beşiktaş'ın da böyle. Bir de ya, ya bir de bir Fener'e baksa ya bir şey olduk ya ne bileyim.
Beşiktaş'ın da taraftarı iyi bence.
Artık konuşmayacağım Fener. Bak stada ambiyansına. Yine Barış Alper'i Fenerbahçe maçındaki gibi kullanıyor. Okan Buruk değil mi?
Icardi de var ama.
Evet ama anlamadım işte. Ama öyle kullan kanat.
O zaman top Galatasaray'dayken çift forvete döndürüyor.
Atakan Sergio ile başladı.
Oliveira mı?
Evet.
Bence Kerem Demirbay'ı da beğenmedi. <laughs> O yüzden ya bilmiyorum.
Değil mi? Allah Allah.
Geçen maç Kayserispor maçında forma aldı da.
Evet.
Ya Oliveira daha çok takıma büyük ihtimal alışkındır diye. Geçen sezondan beri beraber oynadığı arkadaşları var.
Muhtemelen.
Kerem pas var ya, dıştaki oyuncuya pas verecekti.
Öf. Evet.
Kerem'in sanki bir yani çok da net konuşmayalım gerçi daha dakika çok erken ama.
Abi şu baskıya bak, taraftar baskısına, farkında mısın?
Güzel abi, stat, ambiyans, atmosfer her şey çok güzel ya.
Abi bak. Islıklama var. Top rakibin ayağındayken. Yani taraftar itici güçtür. Biz bunu yakalayamadık. Bak ben hala işte Dzeko geldi, Tadic geldi, Szymański geldi. E Allah sonuçlar da iyi. Ama bizim taraftarın da değişmesi lazım. Anlamadım ki. Oha.
Aa.
Uyup be. Yapıştır, yapıştırıyor be, değil mi?
<laughs> Çok güzel oynadılar ama.
Ama ka-
Angelino analizinde ne demiştik?
uzay, evet.
Ceza sahası şut, ceza sahası dışı şutları tehlikeli. Bir şey diyeyim mi?
Aynen öyle.
Çık, ya direkt ya da çıkıyor biliyor musun?
Bakalım.
Bu açıdan anlaşılmaz da.
Vay.
Ya direkt ya da
Direkte patlıyor gibiymiş.
ya direkt ya da çıkıyor. Ama yine iyi vurmuş.
Çok yani. Baksana abi ya. Ya yemin ediyorum taraftar aldırtıyor ya şu topu, değil mi? Ya senin koşmayacağın varsa da koşuyorsun.
Ya zaten futbol taraftarla oynanıyor abi. Bizim şu anki şey bir stadyum var ya, iki bin yirmi pandemi döneminkiyle aynı.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin stadyumu.
Aha, aha.
Aha. Çevir lan.
Aha. Oo. Kaçırdı Trabzon.
Vallahi kaçırdı. Kim bu?
Umut Bozok.
Trezeguet iyi getirdi ama ha. Koşuya bak.
Abdül, Abdülkerim'in kademe hatası oldu. Yani birazcık da şanssızlık, top ayağına gelmiş. Nelson kademesi tutmuş ama Sacha Boey'e gelememiş ileriden. O yüzden Umut Bozok'a geldi.
Umut Bozok onu da atarsın ya. Biraz daha koş ne bileyim yani.
Zaman, zamanlama hatası. Oo!
Oha. Onu alsa var ya.
Ay! Icardi rövaşataya kalktığını görsene, ölsene orada.
Eee kalktı.
Kalktı vallahi yani, kaldırdı herkes ama. Galatasaray on dakikadır, on dakika oldu mu?
on dakika oldu mu?
Hayır, on dakika oldu.
on dakika.
Tam, tam da on dakikaymış o. Yani güzel bir baskı.
Ee, henüz daha kaleye bir tane şut vardı Angelino. O da zaten sekti. Abi Sacha Boey ne koşuyor la?
Bence şu an çok Galatasaray'ın bu kadar hakim olmasının tek sebebi bence taraftar.
Net bence de net.
Vallahi taraftar yani.
Net.
Bazen işte bu durumlarda Kerem'in basit oynaması lazım. Yani çok şey, çok zorluyor.
Zorluyor. Eee faul.
Faul yok mu? Hocam güreştiler sanki orada.
Hocam orada yani orada Sacha Boey'e adam
<laughs> Bir Sacha Boey'i boyun kilidini aldılar. Şey diye mi acaba?
abi dirsek var.
O yüzden mi vermedi acaba? Çok basit penaltı olur diye de yumruk yedim.
Oğlum çenene vurmuş adam. Ne bileyim tam niyetine göre de veriyorlar ya, bilmiyorum. Abi baksana taraftar aldırttırdı ya. Aha.
<laughs> Gol. Baba.
Abi.
Ati ya, ne diyorsun? <laughs> bir sıfır.
Abi bu adam bambaşka bir seviye ya. Ben demiştim ki bu adam ligin ilk başlarına gelse prime dönemindeki gelse buraya var ya bu ligde kırk kırk beş tane gol atar bu adam.
Prime'ı bırak, ligin başında gelse otuz atıyor zaten.
Evet. Ya şu bak şu baskıyı arkadaşlar taraftar yaptırdı.
Offside da yok.
Abi nasıl girdi gördün mü? Ayağı, ayağı gördün mü? Nasıl çevirdi ayağı? Bak baskı yapan Oliveira ile Torreira pası veriyor Kerem.
Baskıya bak abi.
Bak tekte gördün mü? Bizimkiler olsa durdurayım, vurayım, aşıktırayım. Bak tekte ya. Trivela tarzı değil mi? Ayak dışı vuruyor.
Ayak dışı vurmuş. Ben dibine girer diye bekledim de tam köşeye.
Ben de, ben de bekledim ama riske atmadı ya.
Tam köşeye tık diye bıraktı. Helal olsun. Galatasaray bir sıfır önde Icardi'nin golüyle.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu adam bambaşka. Adam adam değil mi? Bu bambaşka bir şey.
Bambaşka abi.
<laughs>
Oğlum dur, iki mi oluyor?
Ya yemin ediyorum bakın Icardi tişörtü alıp ben giyeceğim ya artık, anladın mı? <laughs> Atakan Icardi tişörtleri bir tane bana giydiriver artık ya. Arkadaşlar Icardi tişörtleri boşuna gitmiyor ya.
Vallahi alıyorlar. Sağ olun.
Alıyorsunuz, Allah razı olsun ama hakkını veriyor yani. Tişört de hakkını veriyor bu arada. Tişörtler de güzel.
Oo, reklamı da iyi yapıyorsun ha abi.
Evet. Evet evet. Tişört de güzel.
Süpersin, reklamı yapıyor. Manken.
Arkadaşlar ne diyeyim abi ya. Icardi işte ya.
Galatasaray'a gelen zaten elli yıllık Galatasaraylı gibi oynuyor. Anlamadım ki ben.
Aidiyet.
Ne diyorsun ya?
Ha, bu hissi verirsen bütün topçular oynar.
Sıcak demişken geçen videoda demiştik ya klima bozuldu.
Evet.
Vestel falan demiştik.
Hmm.
Yorumda bir kişi <laughs> demiş ki abim Vestel'de mi çalışıyor? Geçen gün geldi klimayı taktılar falan filan diye.
Evet.
Sonra başka biri demiş abin çiğ köftecide mi çalışıyor?
Varyantlarım var oğlum.
<laughs> Varyantları var.
Öyle mi?
Vallahi varyantları var. Ben de başka bir yerde gördüm falan filan diye.
Arkadaşlar ben müteahhitlik yapıyorum. Aynı zamanda gayrimenkul danışmanlığımız var.
<laughs> Anlat bir kendini.
Aynı zamanda da yani araba alım satımı yapıyoruz. Ee, öyle yani.
Klimacı değilsin yani.
Klimacı değilim, çiğ köfteci değilim.
Çiğ köfteci de değilsin.
Ama hepsine sonsuz saygım var. Bütün mesleklere saygım var. Herkes hakkını kazandığı sürece helalinden hiçbir problem yok. İsterse sokakta simit satsın. Herkese de bol kazançlar. Galatasaray'da bir Mertens yok gibi sahada. Değil mi?
Mertens zaten bu sezon sakatlanmıştı başında. Ben diyordum yerine Zaniolo oynar diye. Bu kadar transfer gelince Zaniolo'nun gitmesi artık zorunlu oldu zaten.
Öyle. Aynen öyle.
Gitti de.
Ama Mertens yarım saattir çok e, etkili değil yani.
Ya sanki böyle şey ya. Mertens yerine bir tane orta saha alınıp ofansif.
Evet.
Mertens'i de yedeğe çekeceksin. Aynı geçen sezon Mertens Juan Mata'ya yaptığını bu sefer Mertens yeni orta saha yapacak.
Aynen öyle.
Bir de Oliveira'nın da değişmesi lazım. Çok yavaş. Trezeguet garip.
Abi Trezeguet, Trezeguet ile Sacha Boey arasında o pozisyondan bile bir elektriklenme var. Abi net net omuz omuza.
Bence omuz omuza mücadele bu arada. Küçücük boyu var zaten Mertens'in.
Aynen.
Ona da yıkılıyorsan senin sorunun yani o.
Yani aynen öyle yani. Mertens'in yaptığı net omuz omuza baba.
Faullükle alakası yok.
Bu hiçbir şey yok. Oğlum.
Vallahi yiyor ha. İkidir yiyor yani.
Kart veriyorlar bir de.
Ya bilmiyorum da ikidir yiyor.
E baba normal yani burada biz biz burada bu tepki verdik. Adam o adrenalinle sövmediğinize dua edin siz.
Adrian'ı da bırak. Adam Galatasaray'ın teknik direktörü. Biz Fenerli olduğumuz halde yani.
Ya, ya yani ama haksızlık baba.
İki pozisyonu yedi yani.
Evet haksızlık yani. Barış. <laughs> Abi şu hakemler bir türlü değişmiyor abi.
Her şey değişiyor.
Tamamen operasyon yani.
Bu gol olursa bir bir.
Oo, oh be Icardi be. Ulan Icardi'nin para harcı da Barış Alper.
Pası gördün mü?
Pası güzelliğine bak Icardi'nin.
Güzel fake'ti de.
Güzel fake, güzel düşünce ama top hızlı.
Ya basit oyunu işte Kerem. Vallahi çileden çıkarır ha Galatasaray taraftarları. Basit oyna abi, ne olacak? Kimse sana yana pas attın diye sövmez ya.
Ya Kerem çok zor deniyor abi. Kimse sana yani yana pas attın döndün diye sövmez ki.
Değil mi? Abi benim gördüklerim şu: ilk kırk beş dakikada e, Oliveira'nın değişmesi lazım. Sağda yok gibi bir şey. Mertens'in aynı şekilde. Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu bildiğimiz gibi. bir sıfır sözü Atakan'a bırakıyorum.
Arkadaşlar ikinci yarıda ne olur bilemem. Trabzon'un gol bulabileceğini çok düşünmüyorum açıkçası. Biraz e, çok da iyi oynamıyorlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Arkadaşlar ikinci yarı birazdan başlayacak. Santra'ya geldi, hakem de geldi, futbolcular da çıktı sahaya. Bu arada devre arasında transfer bitti abi.
Ne var?
Hakim Ziyech Galatasaray'a hayırlı olsun.
Ciddi misin?
Vallahi gelmiş.
Harbi mi lan?
Maçkolik Instagram'dan paylaşmış. Hakim Ziyech, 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 evet evet vallahi.
O ciddi misin lan? Maç mi paylaşmış?
Evet evet paylaşmış.
O zaman sen bir Hakimzi.
Galatasaray'a hayırlı olsun.
Ben dedim abi, ben şöyle bir şey söylemiştim.
Kısa lafın uzunu gelecek.
Kısa lafın uzunu gelir, Atakan yine yapar Hakim Ziyech gibi video ama Zaniolo'dan gelen parayı yine dünya bir starıyla doldurdular.
Harbi star geldi yine.
Ya üf, neyse, bana başladı maç. Vallahi bu konuştukça moralim bozuluyor artık ya. Strese giriyorum ya.
Devre arasında transfer bitti ya. Daha durun maç oynuyorsunuz lan.
Devre arasında transfer biter mi ya? Neyse hayırlı uğurlu olsun. Müthiş transfer.
Sakatlık sorun dışında bence on numara.
Ya bırak ne sakatlığı ya. Hakim Ziyech'ten bahsediyoruz ya.
Evet, bu konuştuklarımızı
O, otuz maçın on maçı oynasa yeter ya.
hepsini kısa lafın uzununda anlatacağım arkadaşlar. O da gelecek, beklemede kalın.
Bugün tamam. O zaman Galatasaray Trabzon maçındayız. Moralim bozuldu. <laughs> Oha!
Oo. Oo, iyi kurtardı ha.
Oo!
Uğurcan çok iyi kurtardı.
Uğurcan. Uğurcan'a bak Uğurcan'a. Aha!
Gol.
Aha! Attı.
Offside.
Offside. Torreira Tor Tor Torreira Torreira yüzüne.
Allah kahretsin.
Torreira yüzüne.
Vallahi Torreira yüzüne. Torreira ellemese var ya gol.
Torreira. Evet.
Offside dedim ama ben sana.
Bakalım.
Bak abi bak. Bu gol.
Bakayım.
Bak şut gol zaten.
Ay golmüş he.
Şut gol zaten Torreira.
Torreira.
Lan beşiğini açsana, niye açmamış o?
Evet.
Üstünden zıplayabilirmiş.
Ay gol he gol. Torreira. Ay bu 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 gol bana şey getirdi. Ronaldo Puyol'u yatırdı, Pique'yi yatırdı.
<laughs> Ondan sonra Nani gitti kafayı vurdu.
Gol attıydı. Nani gitti kafayı vurduydu. Offside olduydu. <laughs> Olabilir arkadaşlar. Bu da Torreira'ya yazar. Abi Kerem.
Kerem çok kötü be.
Kerem çok kötü ya.
Vallahi niye böyle bu?
Ke, Ke, Kerem'i var ya Galatasaray döver, dövmeleri lazım ha. Bu uzun zamandır dayak yemedi.
Ya öyle denir mi abi ya?
Oğlum kendi arkadaşları dövüyordu. Biz dövmüyoruz.
Marka vuruyordu ya.
Trabzon zaten bugün hiçbir şey oynamadı ki Atakan.
İlk beşe giremez ya. Kerem, Kerem var ya.
Abi Kerem vallahi çık git. Gal yani şu an Galatasaraylılar neresi hakkıdır herhalde ya, ya abi.
Kerem. Ya Kerem niye duruyor anlamadım yani. Bu nasıl bir şut lan? Hakem vallahi çok kötü yönetti yani. Ulan hakem konuşmayacağız diyoruz. Olmaz abi.
Daha videonun başında dedik ya.
Muslera'ya niye kart verdi ki yani? Ama bak Sacha Boey'e de on tane faul yaptı.
Abi bir tane sarı çıkartmadı.
Kart vermedi mesela. Sacha Boey'e de kart çıkması lazımdı.
Oo.
Ananın...
Ben gidiyorum. Allah'a emanet. Videoyu da tek başına şey yaparsın. Bay bay. Bu sezonda şampiyon Ikardiyolog. Abi ya ben bıktım ama iki sezondur aynı şey ya.
Oha! Oha!
İki sezondur aynı ya.
Gözümün pasları silindi ya.
Abi iki sezondur aynı şey ya.
Öf be abi, bu nasıl bir atış ya?
Aşkınıza artık bir şey yapacağım şimdi ya. Nasıl döndürüyorsun oğlum kafanı?
Kardeşim,
Kafana
bu nasıl bir şey ya? Öf be kardeşim.
buradan da kafa vurmazsın abi. Penaltı noktasından vurmuş ya.
Öf be. Oğlum vallahi lan penaltı noktasından vurmuş lan.
Burada Uğurcan'a söylenecek hiçbir şey yok adam.
Yok yok abi, Uğurcanlık hiçbir şey yok burada.
Nasıl döndürüyorsun oğlum?
Şuraya bak. Uğurcanlık ne var burada? Icardi diyarlar.
Abi bıktık ya. Bir değişiklik olsun ya. Orta aç kafa tutulmuyor da oğlum kafalar.
Buglu.
Vallahi bu bulmuş bir tane kafayı döndürüyor. Ha bir de üç am dur ya o.
Abi aha üç mü geliyor bir de? Aha!
Dur artık.
Icardi dur kardeşim.
Dur dur daha diğer golün etkisini atlatamadım.
Dur. Abi bu adam nasıl bir adam ya? Vallahi ya. Öv öv bitiremiyoruz artık yani. Hak ediyor ya. Ne diyeyim abi?
Gömemiyoruz da abi, gömülecek bir şey de yapmıyor amına.
Abi nereye gömüyorsun ya? Allah hak var, adalet var, şey var ya. Bence Drogba'dan sonra Galatasaray'a gelmiş en iyi forvet abi.
Gelmiş en iyi forvet ya.
Ananız. Aha.
Yapma. Abi ben vallahi bu offside mi?
Offside, offside.
Vallahi offside.
Gülüyor ya oğlum. Adam başka bir seviye, yemin ediyorum.
Offside mi? Offside.
Baksana hat-trick yaptı yine ya. Offside oldu bakalım. Offside. Allah'tan offside. Başka seviye diyorum ya. Vallahi başka seviye ya. Adam karşı karşıya kaçırma lüksü çok yok ya.
Böyle bir şey yok.
A abi.
Nereden geldin? Nereden çıktın ama?
Nereden geldin buraya?
Nereden geldin buraya ya? Hani Arabistan'a gidiyordun kırk milyon.
Abi ya.
Hani P S G'de kalıyordun sen? Nereden geldin ya?
Çok iyi uyum yakaladı ya. Aşırı iyi uyum yakaladı. Kaldığı yerden devam ediyor ya.
Ziyech mi geliyor stada?
Evet.
Yapma ya.
Evet. Aynen.
Oğlum kafayı yiyeceğim artık.
Evet.
Psikolojim bozuldu.
Vallahi kimse ayrılmasın stat'tan dedi. Hakim Ziyech'e getirecekler.
Ya da Zaniolo'yu mu uğurlu? Yo, Zaniolo gitti mi İngiltere'ye, ne oldu? Oğlum Ziyech gelmesin ya.
Hakim Ziyech geliyor.
Saçmalama. Oğlum taraftarın haberi yok lan geldiğinden, farkında mısın?
Galiba evet.
Haberi yok. Maç izliyorlar yani, haberleri yok.
Ya ma- maç kulüpten falan görmüşlerdir.
Ya izliyorlar oğlum, bizim gibi değiller ki telefona baksınlar, maçı izliyorlar.
O da doğru. Abi
Ananı avradını, ananı avradını ya. Bıktım abi, bıktım, kafayı yiyeceğim. Maçın sonunda stada mı getirecekler acaba?
stada gelecek galiba. Abi imza attı ki. Bak telaf.
Bak gülüyor bir de. <laughs> Abi.
Vallahi. Ulan iki tane Tadiç'le Dzeko'yu aldın. Oturdun yine be. Aha.
Geliyor mu? Bitti arkadaşlar maç.
Bitti arkadaşlar.
iki sıfır.
Maç bitti.
Ziyech mi geliyor? Yapma ya.
iki sıfır bitti. Anons yapıldı. Kimse ayrılmasın diye.
Gülüşe bak Icardi'nin. Allah'ım ya Rabbim.
Oha, tribünde. Hakim Ziyech tribünde. Bak.
<laughs> Oğlum.
Oha.
Tribünde lan.
Evet.
Tribünde lan, ben sahaya çıkacak sandım.
Evet.
Direkt tribün liderinin orada lan.
Evet. Arkadaşlar Hakim Ziyech de tribünlerin orada, liderlerin.
Ben sahaya gelecek sandım ya.
Yani ben de ya bu kadar.
Ben hiç taraftarın içinden çıkmasını beklemiyordum.
İşte abi aidiyet duygusu diyoruz ya, işte bu oluyor, görüyor musun? Adam taraftarların içinde.
Ve fark ettiysen hiç kimse de böyle şey yapmıyor. Üstüne üstüne atlamıyor. Herkes açmış kamerasını fotoğraf çekiyor.
Yani arkadaşlar Galatasaray iki sıfır yendi. Transferi de açıkladı. Artık diyecek sözüm kalmadı. Trabzon ilk beşe girerse iyi. Oyunları çok kötüydü. Galatasaray hakkıyla aldı. Ve ayrıca hakem çok kötüydü yani.
Hakem.
Kötü olmasına rağmen aldı. Hakim Ziyech de gidiyor. Icardi kapat videoyu ya.
Arkadaşlar artık çok da konuşulan bir şey olacak olduğunu düşünmüyorum yani.
Kendinize iyi bakın.
Hakim Ziyech'in de videosu gelir. Kısa lafın uzunu. Büyük ihtimal yarın akşam atarız. Videonun sonuna gelelim. Shopier linkinden satın alabilirsiniz. Instagram sayfamızda bakabilirsiniz. F iki K Store. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz kanala abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki Fenerbahçe maçında sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.